Ormanlık alanlar, insanların yaşamlarını sürdürebilmesi açısından büyük önem taşır. Çünkü ağaçlar oksijen kaynağıdır. Ormanlık alanları piknik ya da yürüyüş için kullandığımızda temiz tutmalı, zarar vermemeliyiz.
İyi söndürülemeyen bir ateş, ormanlık alanın tamamen yok olmasına neden olabilir. Yerlere gelişigüzel atılan kırık camlar, mercek etkisi yaparak ormanların yanmasına yol açabilir. Ormanlık alanlar kolayca yeniden oluşturulamaz. Bir ormanlık alanın yeniden oluşturulması için yirmi ila iki yüz yıl arası zaman gerekmektedir. Ormanlarda ya da piknik alanlarında görülebilecek uyarı levhalarını işaretleyiniz.
Evet, ormanlarda görülebilecek uyarı levhaları nedir? Mesela çiçekleri koparmayınız olabilir. Yerlere çöp ve sigara atmayınız. E, mangal yapmak ve ateş yapmak yasaktır. Elinle yaktığın ateşi gözyaşlarınla söndüremezsin. Ee, başka ne olabilir? Her iki taraftan e, atıkları uygun kutulara atınız. Bunlar görebileceğimiz levhalar.
Bazı balık türleri ya da kedi, köpek gibi canlıları doğal yaşam ortamları dışında evlerimizde de besleyebiliriz. Bazı balık türlerini evlerimizdeki akvaryumlarda besleyebiliyoruz. Evcilleşebilen kedi ve köpekleri de evlerimizde besleyebiliyoruz. Bazı kuş türlerini de kafese koyarak evimizde besleyebiliriz. Ama bu canlıların doğal çevrede yaşadığı ortamların özelliklerini sağlamaya çalışıyoruz.
Hayvanat bahçesine gittiniz mi? Hayvanat bahçelerinde birçok canlı türünü doğal yaşam ortamlarına benzer ortamlarda gözlemleye, gözlemleyebiliriz. Hayvanat bahçelerinde amaç doğal ortamlarında gözlemleyebildiğimiz ya da gözlemleyemediğimiz birçok canlı türünü görmek ve onlar hakkında bilgi edinmektir. Bu canlıları görmeye gittiğimizde bakıcılarının bizlere verdiği bilgileri dikkatle dinlemeli, hayvanların bulundukları ortamlarda yaşamalarını zorlaştırıcı davranışlardan kaçınmalıyız.
Hayvanat bahçeleri pis, kirli ya da bakımsız olsa oraya gitmek ister miydiniz? Elbette gitmezdiniz. İster doğal, ister yapay olsun, çevremizi her zaman temiz tutmalıyız.
Doğal çevrede yaşamayan bir balık için kurduğumuz akvaryum yapay bir çevredir. Yapay çevre, insan eliyle yapılmış olan çevredir. Kuşların kafesleri, balıkların akvaryumu bu canlılar için hazırlanmış yapay yaşam alanlarıdır.
İnsanlar tarafından yapılmamış, doğada kendiliğinden var olan ortama ise doğal ortam denir. Ormanlar, göller, denizler doğal ortamlardır.
Canlılar için oluşturduğumuz yapay ortamlarda uygun koşulları sağlamaya çalışırız.
Ancak bu ortamların temizliğine çok dikkat etmeliyiz. Doğal ortamlarında bulunan canlılar, çevrenin kendi kendini temizleyebilme özelliği sayesinde temiz bir çevrede yaşar. Ancak evimizde yaşayan bir kuş her an bulunduğu kafestedir ve bu kafes sık sık temizlenmezse kuşun yaşam alanı kirlenir. Hayvanlar için hazırladığımız yapay ortamların temizliğinden bizlerin sorumlu olduğunu unutmamalıyız.
Duygu, hayvanat bahçesinin kapısında birçok hayvan türüyle karşılaşmıştı. Hayvanlar nereye gideceklerini şaşırmış, kapıda bekliyorlardı. Hadi Duygu'ya yardımcı olup canlıları uygun yaşam alanlarına taşıyalım.
Evet sevgili çocuklar, şimdi bu canlıları uygun yaşam alanlarına taşıyacağız. Önce yılanla başlayalım. Yılanın uygun yaşam alanı neresidir çocuklar? Yılan böyle alanlarda yaşayabilir. Kurbağanın uygun yaşam alanı neresidir? Kurbağa suyun olduğu yerde yaşar. Bu da bir solucan, nerede yaşar? Toprağın olduğu yerde yaşar. Balık nerede yaşar çocuklar bakalım? Suyun olduğu yerde. Maymun nerede yaşar? Yaşam alanı neresidir? Ağaçların olduğu yer tabii ki. Arı, bakın arı kovanına doğru götürelim. Evet, karınca nerede yaşar? Karınca da bu tip ortamlarda yaşayabilir. Tırtıl da yine ağaç yapraklarını yediği için burada yaşayabilir sevgili çocuklar. <clears throat>
Canlıları doğal ortam ya da yapay ortamda yaşamalarına göre uygun alana sürükleyiniz.
Evet, doğal ortam ve yapay ortam. Bakın e, bu canlımız bir köstebek. Toprağın altında yaşıyor. Doğal bir ortamı var. Bakın bu bir çiçek. Normalde nerede olması lazım? Bir toprağın içerisinde olması lazım. Ama bakıyoruz bir saksının içinde toprak var. Onun içinde çiçek var. Demek ki bunu bir insan yapmış. Yapay ortamı alabiliriz. Bakın bir aslan. Aslanların doğal ortamları neresidir? Ee, ormanlar, Afrika gibi yerler değil mi? Yani e, açık alanda yaşar. Ama burada nerede yaşıyor? Kafes içerisinde. Demek ki insanların oluşturduğu bir ortam var burada. O zaman yapay ortam diyebiliriz. Bakın burada balıklar var. Bu balıklar normalde nerede yaşar? Denizlerde, göllerde, akarsularda. Ama gördüğünüz üzere bu balıklar bir akvaryumun içinde yaşıyor. Akvaryumu kim yaptı? İnsanlar yaptı. Dolayısıyla yapay bir ortamdır. Bakın papağan bir ağacın dalında özgür bir şekilde dış ortamda yaşıyor. Doğal ortamında yaşıyor. Bakın bu ağaç yine ormanda kendi doğal ortamında yaşıyor sevgili çocuklar. Şimdi fen bilimleriyle alakalı bir test var. Testimizi çözelim birlikte.
Evet. Soru bir. Yapay çevre ile ilgili olarak insanlar tarafından oluşturulur. İnsan ve araçlara sık rastlanır. Dere ve göller örnektir. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Yapay çevre ile alakalı. bir. İnsanlar tarafından oluşturur. Doğru. iki. İnsan ve araçlara sık rastlanır. Bu da yapay çevrede doğru. Dere ve göller örnektir. Bu yanlış çocuklar. Dere ve göller doğal ortama örnek verilebilir. Dolayısıyla hangi şıkkı işaretliyoruz? Birlikte bir ve ikinin olduğu A şıkkını işaretliyoruz. iki. Aşağıdakilerden hangisi yapay çevreye örnektir? Yani insanların oluşturduğu çevreye örnektir. A şıkkına bakalım. Göl. A şıkkında göl, bakın doğal bir ortamda yapılmış. Orman, yine ağaçlar doğal bir ortam ama futbol sahasına baktığımız zaman insanlar tarafından yapıldığını görebiliyoruz. Yapay çevreye örnektir. Dolayısıyla C şıkkını işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangileri yapay çevreye örnektir? Dereler, az önce söylemiştik, doğal çevreye örnek. Binalar insanlar tarafından yapılır, yapay çevreye örnektir. Çayırlar doğal çevreye örnektir. Bize ne soruyor? Yapay çevre. Dolayısıyla B şıkkı binalar diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yapay çevreye örnektir? Yine yapay çevreyi soruyor bize. Marmara Denizi, sizlerin de bildiği üzere Marmara Denizi büyük bir deniz ve doğal bir deniz. Ee, Van Gölü de yine doğal, e, kendiliğinden oluşmuş bir gölümüz. Keban Baraj Gölü. Bakın çocuklar, barajlar insanlar tarafından yapılır elektrik üretmek maksadıyla. Dolayısıyla Keban Baraj Gölü'nü de insanlar yapmıştır ve yapay çevreye örnektir. C şıkkını işaretliyoruz. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğal çevreye örnektir? Bakalım. Birinci yıldızımız okyanuslar. Bir, doğal çevre çünkü çok büyük. Zaten insanlar tarafından yapılamaz. Dereler yine e, kendiliğinden oluşmuş doğal çevreye örnektir. Mağazalar ise insanlar tarafından yapılmış yapay çevre örneğidir. O zaman biz ne diyoruz? Okyanuslar ve dereler doğal çevredir ve iki tane olduğu için B şıkkını işaretliyoruz. Altıncı soru, doğal çevre ile ilgili olarak hangi seçenekteki ifade yanlıştır? Çocuklar, doğal çevre kendiliğinden oluşmuş ortamlardır. Doğru. Doğal çevrede hava kirliliği çok fazladır. Düşüneceğiz. Doğal çevrede canlı çeşitliliği çoktur. Çocuklar, Doğal çevrede canlı çeşitliliği çoktur. Doğru. Doğal çevre kendiliğinden oluşmuştur. Doğru. Doğal çevrede hava kirliliği çok fazladır. Yanlış. Doğal çevrede hava kirliliği daha azdır diyebiliriz. Dolayısıyla B şıkkını işaretliyoruz. Hangi seçenekteki ifadede doğal çevreden söz edilmiştir? Hemen A şıkkına bakalım. Sabah ormanda yürüyüşe çıktım. Orman, doğal çevre. B şıkkı kardeşimi oyun parkına götürdüm. Oyun parkı, yapay çevre. Annemle birlikte alışveriş merkezine gittik. Alışveriş merkezi, yapay çevre. O zaman hangi şıkkı işaretliyoruz? Hep beraber söyleyelim. Tabii ki A şıkkı orman doğal çevredir. Geldik sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnektir? Bakın A havuz. Gördüğümüz üzere doğal değil. E, keskin hatlardan, çizgilerden gördüğümüz üzere insanlar tarafından yapılmıştır. Yapaydır. B şıkkı deniz doğal bir çevredir. C şıkkı bina insanlar tarafından yapılmış yapay bir çevredir. O zaman hepinizin B dediğinizi duyar gibiyim. B şıkkını işaretliyoruz. Geldik dokuzuncu soruya. Doğal çevre ile ilgili olarak yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Canlı ve cansız varlıkların insanlar tarafından fazla zarara uğratılmadığı alanlardır. Canlı ve cansız varlıkların insanlar tarafından fazla zarara uğratılmadığı, bozulmadığı doğal alanlardır. Bir doğru. İki. Havası ve suyu temizdir. Bu da doğru. O zaman bir ve iki hep beraber söyleyelim. C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnektir? A. Ormanlar. B. Hayvanat bahçeleri. C. Parklar. Çocuklar, parklar insanlar tarafından yapılmış yapay çevreye örnektir. Hayvanat bahçeleri yine insanlar tarafından yapılmış e, yapay çevreye örnektir. Ormanlar ise kendiliğinden oluşmuş e, doğal çevreye örnektir. A şıkkı diyoruz.